Herkese merhabalar. Bugün Türkiye'deki son dönemdeki değişimi konuşacağız. İnanılmaz önemli olduğunu düşünüyorum bu konunun. Kimse çok fazla dikkat çekmiyor bu konuya. Ki biz ilk videolar olduğu için biraz daha top çeviriyoruz. Aslında daha derinlemesine dalabiliriz bu konulara fakat bu videoda birazcık çıtlatacağız bu durumu. Daha önceden de konuşuyorduk aslında. Twitter Space'lerinde konuşuyorduk. Fakat Türkiye'de bu konuyu çok fazla konuşan olduğunu görmüyoruz biz. Türkiye yeni bir dönüşüme başlıyor. Ve uzun zamandır bu dönüşümün içerisinde aslında. Bakın yani 2023 seçimlerinden sonra Türkiye'de bir değişim başladı. Bunu muhtemelen Tayyip Erdoğan dışında hiç kimse bilmiyordu. Hiç kimsenin kontrolü altında değil bu durum. Hatta bakın gelin seçimden 3-4 ay sonra 2 Haziran günü Bahçeli'nin yaptığı bir konuşma var. Buna bir bakalım öncelikle. Neler olduğunu anlamaya çalışalım.
Önümüzdeki günlerde çok şey değişecektir. Her şey değişecektir. Öyle gözüküyor. İnşallah Türkiye değişmez.
Bakın şimdi Bahçeli'nin bu konuşması, biz Bahçeli'nin de iradesinin bu konuyla alakalı olmadığını görüyoruz. Yani sürekli olarak Twitter'da orada burada arkadaşlar sürekli olarak diyorlar ki Bahçeli Türkiye'yi yönetiyor. Bir ara ben de bu görüşe kapıldığım zamanlar olmuştu. Fakat şu anda bunu çok net bir şekilde görüyorum ki Bahçeli'nin gerçekten bu konularla alakalı aslında direkt olarak bir emri yok. Direkt olarak bir etkisi yok. Ki ben bir dönem Bahçeli'nin buna yeltendiğini fakat en sonunda Erdoğan'ın mutlak hakim olduğunu gösterdiğini düşünüyorum. Bu konuya çok daha derinlemesine dalabiliriz fakat dediğim gibi sıkıntılı alanlara da girmek istemem. Şu anda Erdoğan tamamıyla yazıp yönettiği bir süreci yaşamaktayız. Ve bunun direkt olarak da Amerika'daki seçimlerle de alakası var. Yani Trump'la çok ciddi bir anlaşma durumu da var şu anda Türkiye'nin. Hem Türkiye'de hem bölgede Erdoğan tamamıyla oyunu Trump'ın gelmesi üzerine kuruyordu. Ve şu anda o oyun takır takır işliyor gözüküyor. Şimdi bakın son 2 haftada haklarında işlem başlatılan isimler. Ekrem İmamoğlu 2 kere ifadeye gitti. Ümit Özdağ içeriye alındı. Ayşe Barım içeriye alındı. Halit Ergenç, Rıza Kocaoğlu, Cem Aydın, Şirin Payzın. Ki bakın burada dün itibariyle Barış Pehlivan, Serhan Asker ve Seda Selek'in adliyeye sevk edildiğini gördük. Ki bu konuda aslında büyük oranda yargı gerçekten müdahale etmesi gerektiği bir konu. Barış Pehlivan isimli gazeteci kalkmış, gitmiş, bilirkişi aramış. Adam demiş ki ben Halk TV'ye çıkmak istemiyorum. Bu şekilde bilinmek istemiyorum. Bu şekilde duyulmak istemiyorum. Buna rağmen ses kaydı alınmış adamın ve sonrasında da yayınlanmış bu ses kayıtları. Şimdi bununla alakalı bir soruşturmanın yürütülmesi gayet doğal. Bu olayın üzerine insanlar sürekli olarak işte diyorlar ki gazeteciyi nasıl içeriye alırlar? İşte bıktık artık kardeşim bu işte faşizmden, şundan bundan. Bu şekilde insanlar tepkilerini veriyorlar. Fakat son dönemde Türkiye'deki durumu okuyamadıklarını düşünüyorum. Şu an Erdoğan direkt olarak Trump'la da iyi anlaştığı için yani hani o şey muhabbetleri var ya, hukuk olmadan ekonomi düzelmez. Erdoğan bunun şu anda bug'ını bulmuş durumda. Yoksa Erdoğan 2023 seçimlerinden sonra kabineyle birlikte Mehmet Şimşek gibi isimlerin gelmesiyle birlikte aslında bu hukuka inanmaya başlamıştı. Yani demişti ki biz ekonomiyi düzeltmemiz için hukuku da düzeltmemiz gerekiyor diyordu. Şimdilerde ise biraz daha Trump'ın gelmesiyle de birlikte ya sırtının pek olduğunu düşünmeye başladı artık yani Erdoğan. Ve ben bunun kesinlikle haklı olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'de herhangi bir konuyla alakalı şikayet belirtmeniz bile çok mümkün değil artık. Bunu görmek gerekiyor. Ha, bunun olumlu olup olmadığını süreç gösterecek bize. Evet bakın sonuca nasıl gidildiği kesinlikle sonuçtan daha önemli büyük oranda. Fakat biz Türkiye'deki bazı kronikleşmiş sorunların asla çözülemeyeceğini görüyoruz. Mesela bu Kürt mevzusu da bu şekilde. Yani ikinci bir çözüm sürecini yaşıyoruz biz şu anda. Fakat tabii ki de eskisinden daha kontrollü bir şekilde gidildiği kesin. Erdoğan Bahçeli'ye diyor ki bu konuyla alakalı seni de görmek istiyoruz diyor. Bahçeli de çıkıyor piyasaya ve bu konuyu direkt olarak birinci savunucusu haline gelmeye başlıyor. Ve yani bakın bu süreçte dediğim gibi yani Erdoğan hiç kimseyi dinleyecek, hiç kimseyi duyacak durumda değil. Çünkü olayı Erdoğan direkt olarak bölgesel okuma durumunda. Bölgeye Erdoğan bir şey söylemeye çalışıyor Türkiye adına ve devlet de bunu tüm kademeleriyle birlikte destekliyor durumda. Aslında bu durumlarda piyasada çok fazla, ortalarda çok fazla dolanmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir anda kaza kurşununa gidilebilir. Ya bu kaza kurşunu tabii ki de vurulmak manasında söylemiyorum. Devlet bir anda ters bir laf edersin direkt olarak yargılar. Çünkü şu an devlet büyük oyun modunu açmış durumda. Yani bölgede nasıl söz sahibi olacağız? Yani Kürtlerle anlaşıp çok daha büyük hedeflerin kurulduğunu görüyoruz biz. Bakın bunları şu anda söylediğinizde insanlar çok ciddi şekilde tepki veriyorlar. Ya diyorlar ki işte öyle şey mi olur kardeşim ya, işte hangi dünyada yaşıyorsunuz? Hayal dünyasında mısınız diyorlar. Fakat ben bu Neo Osmanlıcılığın, Osmanlıcılık fikrinin tekrar dirilmeye başladığını düşünüyorum. Devletin de buna çok ciddi şekilde onay verdiğini düşünüyorum. Ya bakın Kemalist devletin bile, devletin Kemalist kanatlarının bile, ülkücü ve Kemalist kanatlarının da tamamıyla bu duruma onay verdiğini düşünüyorum. Zaten dindarlar bunu istiyorlar. Fakat diğer kanatların da buna ikna edildiğini, ikna edilmezlerse ikna edileceklerini düşünüyorum. Ya en ufak bir şekilde ses çıkarttıkları anda Erdoğan olaya müdahale edecektir. Diyecektir ki kardeşim devletin bekası söz konusu. Ki bugüne kadar Kemalist rejimin biz bu şekilde neler yaptığını biliyoruz yani. Devletin bekası diyerek neler nelere eyvallah denildiğini biliyoruz biz yani. Bugün de Erdoğan çıkıyor. Diyor ki artık devletin bekası söz konusu. O yüzden gazetecileri de susturmak, işte siyasi figürleri de susturmak birinci hedefi olacak. Fakat bakın şu ana kadar şu da çok enteresan bir durum gerçekten. Ya mesela biz Ümit Özdağ'ın alınması mevzusu. Ben Ümit Özdağ'ın kesinlikle alınması gerektiğini düşünüyorum zaten en başından beri. Ümit Özdağ bir suçlu. Ümit Özdağ'ın içeriye girmesi ve uzun yıllar yatması gerektiğini düşünüyorum net bir şekilde. Ne olursa olsun bakın Türkiye'de bu işler yine de hukuk çerçevesinde yapılmaya çalışılıyor. Öncelikle bakın Ümit Özdağ öncelikle Cumhurbaşkanı hakaretten aldılar. Sonrasında daha önceden işlediği suçların, yani bugüne kadar devletin göz yumduğu, işine yaradığı suçlarla alakalı devlet bugüne kadar ses çıkartmıyordu o durumlara. Fakat bugün itibariyle Ümit Özdağ'ın haddini aştığını düşündü devlet bir anda. Ve geçmişte yaptığı bütün suçları önüne getirdiler ve şu anda da içeride yatıyor. 9 gün oldu tam olarak. Allah adaletin tam tecelli ettiğini göstersin bize. Ümit Özdağ ile alakalı bunu söyleyebilirim. Şimdi bakın bu son dönemdeki gazetecilerin de resmi bir şekilde suç işlediklerini görüyoruz yani şu son dönemde. Ha, bu adamların ben çok fazla tutuklu kalacağını düşünmüyorum. Yani Barış Pehlivan bunların direkt olarak dışarı çıkacağını düşünüyorum. Fakat bakın Fatih Portakal çıktı dedi ki kardeşim böyle şey mi olur dedi. Hatta gelin direkt olarak izleyelim.
İzinsiz şekilde kayda almak, yayımlamak ve hedef göstermek. TCK'da suç unsuru bu. Ve bunu aslında her gazeteci de bilir. Yani Barış'ın bilmemesi mümkün değil ki zaten. Serhan'ın bilmemesi veya ne bileyim orada Seda Hanım'ın bilmemesi mümkün değil ki.
Bakın Fatih Portakal'ın da bu konuyla alakalı direkt olarak tepki gösterdiğini görüyoruz ki haklı olduğunu düşünüyorum net olarak. Yani hukuki açıdan da böyle bir şey yapmaya hakkın yok. Sen adamı arayacaksın.
Adamın kaydını alacaksın ve adamın izni olmadan bunu paylaşacaksın. Ve adamın ısrarla kardeşim ben böyle bir şeyin içinde olmak istemiyorum demesine rağmen. Yani bilir kişi bunu ısrarla söylemiş. Demiş ki ben televizyona çıkmak istemiyorum, Halk TV'ye çıkmak istemiyorum. Bu olayların içinde olmak istemiyorum demiş. Ve bunun sonucunda elbette bir şeyler olacak. Fakat biz muhalif camianın tekrar ayağa kalktığını, işte Muharrem İnce'nin portakal orada kal tweet'i attığını gördük. Ki Muharrem İnce ile alakalı başka şeyler de konuşulabilir. Zamanı geldiğinde video yapacağımı düşünüyorum. Fakat bakın videonun son kısmında en önemli kısmı anlatacağım. Yani videonun son kısmı birçok insanın da gördüğü bir durum aslında bu durum. Bakın Türkiye, Kuzey Irak'taki Kürtlerle anlaşıp PKK'ya silah bıraktırıp bölgedeki en büyük güç olmanın peşinde. Bakın Amerika'nın da bölgeden ayrılmasıyla birlikte gerçekten Türkiye buradaki jandarma görevini görebilir. Bütün Orta Doğu'nun. Yani bu da gerçekten güçlü bir aslında İslam devleti anlamına da gelebilir. Bakın bunu beğenirsiniz veya beğenmezsiniz. Fakat sanki yol haritası buraya doğru gidiyormuş gibi geliyor bana. Ki bunun sonucunda da Rasim Ozan'ın yine yaptığı bir konuşmayı görelim. Ki Rasim Ozan bunu sürekli yapıyor. Artık biraz daha hakikaten tadı kaçmış durumda. Fakat bu söylediği şeylerin büyük oranda doğru olduğunu düşünüyorum ben. Yani hakikaten biz 15 Şubat günü bunları görebiliriz. Abdullah Öcalan çıkıp PKK'yı lağvettiğini, silahları gömdüğünü ve örgütü tamamen bitirdiğini açıklayabilir bize. Bakın biz son 10 yıldır Doğu bloğu ile çok ciddi şekilde bir yakınlığımız var. Ulusalcılar biliyorsunuz Ergenekon, Balyoz mevzularından sonra tamamıyla hakimiyet altına aldılar ve Türkiye çok ciddi şekilde ulusalcıların da dediğim gibi yönlendirmesiyle Doğu bloğu ile çok ciddi şekilde bir yakınlaşma yaşadı. Fakat bugün geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye'nin tekrar batıya yaklaştığını görüyoruz. Bunun sonucunda da bir anda bakın bütün kapılar açıldı ve Esad devrildi. Yani siz bunu ister kabul edin ister kabul etmeyin. Fakat Türkiye'nin gerçekten Suriye mevzusuyla alakalı ne kadar önemli bir figür olduğunu biz gördük. Yani Erdoğan batıya yaklaştığı anda Suriye'nin bütün kapıları Erdoğan'a açıldı. Yani Türkiye'ye açıldı. Siz bunu ister kabul edin ister kabul etmeyin. Ben bundan sonra Erdoğan'ın daha da sertleşeceğini, Erdoğan'ın kesinlikle bu sürece zarar verdirmeyeceğini düşünüyorum. Ki Ümit Özdağ'ın da en sonunda yaptığı açıklama, işte ben bu süreci baltalayacağım açıklamasından sonra içeriye alınması da çok manidar. Dediğim gibi Ümit Özdağ'ın zaten çok daha önceden alınması gerekiyordu. Önümüzdeki günlerde sürekli olarak bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.